Evet, kahvaltıya torunuma güzelce patates kızartması. Bu gece Buğulem'in bende kaldı mucizem anneannesinde. Anneannesi de ona patates kızartıyor. Güzel güzel misler hazırlayacağız bakalım torunumla birlikte. Kahvaltı edeceğiz. Değil mi anneanne? Tatil benim kızım anneannesinde kalmaya karar verdi.
Evet, çünkü beni özlüyorsunuz.
Çünkü biz Buğulem'i özlüyoruz. O da özlemememiz için bizde kaldı, değil mi?
Kalmak istiyorum.
Kalmak istedi anneannesinde dedesi.
Özlüyorsunuz.
Evet, fazla özlemeyelim diye onu kaldı bizde. Biz de şimdi torunumla güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Evet, patateslerimiz harika bir şekilde kızarıyor. Buğulemim de acıktı, anneannesini bekliyor. Bir taraftan da masa hazırlanıyor, değil mi anneanne?
Ne?
Masayı da hazırlıyoruz. Buğulemle şimdi güzel bir kahvaltı edeceğiz. Çayımızı da demledik. Evet, Buğulemle kahvaltımızı hazırlıyoruz ama burada da poyumuz var size. Her gün paylaştığım poy bu arkadaşlar. İçindeki her şeyi gösteriyor burada. Kişnik, kekik, poy, nane, biber, sumak, pul biber, çemen, toz biber, tatlı biber. Şimdi buraya azalan poyuma dökeceğim. Bu da mısırla yapılan arkadaşlar kahvaltılık. Mısırı kavurup mısırı çekiyorlar. Bunda başka bir şey yok. Sadece mısır var. O da güzel. Evet, Buğulem'le bizim kahvaltımız hazır. Anneannesine güzel bir kahvaltı edecek. Misleri hazırladı anneannesi. Tam Buğulem'i sevdiği gibi.
Orada mayonez, ketçap var.
Mayonezle ketçapını da sıktı. Öksürük olmasa iyiydi Buğulem.
Evet.
Televizyonumuzu da açacağız şimdi. Kahvaltımızı yapacağız.
Evet, yatakları da topladık.
Yatakları da topladık kızımla.
Ama ben yardım ettim.
Buğulem yardım etti evleri toplama. Sonra ne iş yapacağız biz Buğulem?
Sonra da poğaça.
Poğaça yapacağız. Başka?
Başka ne yapacağız?
Yastıkları dolduracağız. Kırlentleri yıkadık.
Evet, çok yumuşak. Siz bir yastığınız onlara çok yumuşak.
Evet. Kırlentleri yıkadık. Kırlentleri dolduracağız.
Anneanne şimdi öksürmek
He?
Sana da bulaşmış.
Vallahi öksürük bana da bulaştı herhalde Buğlem.
Hı.
Hadi bize afiyet olsun. Siz yaparsanız size de afiyet olsun. Biraz sonra biz Buğlem'le güzel bir poğaça da yapacağız.